Merhabalar, Kültürhane Kent Rasathanesi'ne hoş geldiniz. Ben Ulaş Bayraktar, Friedrich Ebert Stiftung Derneği'nin desteği ve Mekanda Adalet Derneği ile işbirliği içinde hazırladığımız haftalık kentler ve kentsel politikalar turumuza hoş geldiniz. Her hafta ihmal ediyorum, bu hafta unutmadan hatırlatmış olayım. İzlediğiniz yayınlar birkaç hafta içinde Türkçe, İngilizce ve Arapça altyazıyla yayınlanıyor. Dolayısıyla çevrenizde bu programın içeriğiyle ilgilenebilecek ve bu hizmete ihtiyaç duyanlara haber ederseniz sevinirim. Bu hafta da geçen hafta olduğu gibi yine size Mersin'in bir başka köşesinden e, sesleniyorum. Geçen hafta Soli Pompei'nin Sütunlu Yolu'nun başından almıştık kaydı. Bu hafta yüzyıllar geçip iki bin on yediye geliyoruz ve size Hayal Yeli'nin gölgesinden sesleniyorum. Hayal Yeli iki bin on yedi yılında yapıldı. Ne olduğunu anlayamamıştık. Metal heykel ve motoru var. Bazen hareket ediyor ve o zaman da çok ilgimizi çekmişti. Neden, hani neden böyle bir şeye ihtiyaç duyuldu? Sonra hikaye uzadı, anlayamadık ne olduğunu. Fakat daha sonra iki bin on dokuz yılında Anthony Howe adlı bir heykeltıraş bu eserin kendi eserinin kopyası olduğu iddiasıyla dava açtı Mersin Büyükşehir Belediyesi'ne. Ve Mersin Büyükşehir Belediyesi bizimle ilgisi yok, Kent Park A Ş yaptırdı bunu dedi. Kent Park A Ş hayır bizle ilgisi yok, müteahhit firma yaptırdı dedi. Sonuçta dediler ki müteahhit firmada ya onunki rüzgarla çalışıyor, bizimki motorla alakası yok gibi bir savunma yaptı. Fakat bu savunma mahkemenin belediyeye sekiz yüz yetmiş bir bin liralık tazminat cezası yazmasına engel olamadı. Bu tür heykeller benim çok ilgimi çekiyor ne zamandır. Hatta size bunların toplandığı bir web sitesini de tavsiye etmek isterim. Spektaküler Şehir Heykelleri, yukarıya koyacağım linkini. Oradan ki dünyada, özellikle Türkiye'deki bu tür anlam veremediğimiz şehir heykellerini e, e, toplu halde görebilirsiniz. Son zamanlarda bir Rize'deki havaalanının gözetleme kulesini koymuşlar. Burayı alamıyorum. Şeyi kapatırlar vallahi. E, kanalı kapatırlar. Ama bunu gündemime almamın sebebi aslında Ankapark, o meşhur Ankara'nın Melih Gökçek'in yaptırdığı devasa Luna Park'la ilgili bir gelişme yaşandı. Hatırlayacaksınız yedi yüz elli milyon dolara mal olmuştu bu Luna Park diyelim ama yani Luna Park'ın ötesinde e, ve oranın yürütmesini üstlenen firma ödemeleri yapmadığı için son ihtar süresi de dolmuş.
Ve bu, bu Ankapark işletmesi çok yakın zamanda Ankara Büyükşehir Belediyesi'nin e, mülkiyetine geçecek. Ne yapacaklar muamma. Ama gerçekten de Melih Gökçek'in görevden alınması, o zaman da söylemiştim, <laughs> gerçekten bende çok büyük bir üzüntü yaratmıştı. Çünkü Melih Gökçek belediyeciliği e, Türkiye'deki hakim belediyecilik anlayışının, burada bir, bir küçük bir örneğini gördüğünüz belediyecilik anlayışının Weberyen anlamda ideal tipiydi. Yani no, son noktasıydı artık. Dinozorlar, goriller, efendim işte pırasa heykelleri, e, kediler, e, saat kuleleri, kapılar, futbolcular, yani Ankaralılar neden bahsettiğim ya da Ankara'ya yol düşenler hemen anlayacaklardır. Ona bakarak Türkiye'deki belediyecilik anlayışının tonlarını görebilirdiniz. Çünkü başka yerlerde o kadar devasa boyutlarda olmasa da onun o, o, o aynı belediyecilik anlayışının farklı izdüşümlerini görüyordunuz. Bu partilerden de bağımsızdı. C H P'li, H D P'li, M H P'li veya A K P'li belediyelerin hepsinde benzer ürünler vardı. Dolayısıyla Melih Gökçek'in görevden alınması bu belediyecilik anlayışının bu billurlaşmış, cismanileşmiş halini rahatlıkla takip etmemizi zorlaştırdı. Dolayısıyla çok üzüntülüyüm. Yani ona bakarak Türkiye'deki belediyecilik anlayışının nerelere gidebileceğini görüp gerisini kestirebiliyorduk. Şimdi birazcık e, kerterisiz kaldık. Fakat örnekler devam ediyor. Bu sefer Kütahya'dan e, bir örnek var. Kütahya Vazo Kule yapmaya girişmiş. Bu belediye başkanının vizyon projesiymiş. Ve bu Vazo Kule iki yüz elli üç esnafın ekonomisine katkı yapacakmış. Onlara yeni faaliyet olanakları sunacakmış. Atıl vaziyette bulunan fuar alanının şehre yeniden kazandırılmasını sağlayacakmış. Fuar alanı bir kule, gökdelen bu, bir alışveriş merkezi gibi, çevresi, dış cephesi Kütahya çinileriyle süslenecek bir kule ve orada aslında çay ve ihtiyaç molası veren Kütahya'dan geçmekte olan transit yolcularında onlara da hizmet edecekmiş. yüz on bin yolcunun böylelikle şehir ekonomisine katkı sağlaması umuluyormuş. Dönen restoran ve seyir terası var, sanat ve bilim merkezi var. yetmiş metre yüksekliğinde yirmi dört bin metrekare alanda yöresel ürünler sanat e, satış merkezi var. Kapalı otoparkı var ve <laughs> yeşil alanı var. Şimdi bu başlı başına zaten kendisi bir, bir emare o belediyecilik anlayışının. Çünkü vizyon proje, belediye başkanları ne kadar iyi bir belediyecilik anlayışı, ne kadar halkçı, ne kadar ilerici belediyecilik anlayışını sürdürdüklerini bu tür işte gözümüze sokmak zorundalar sanırım. Bu vizyon eskiden çılgın projeydi, mega proje oldu. Şimdi vizyon proje adı altında e, böyle örnekleri görebiliyoruz. Spektaküler şehir heykellerinde bunun işte bu, bu, bu e, Anka Park'ın, e, Vazo'nun başka minör örneklerini görmeniz mümkün. Fakat burada bitmiyor. Bu Vazo Kule e, yapılmış bir şey değil. Aynı zamanda katılımcı bir şekilde yapılıyor. Yine Melih Gökçek'e geri dönmek istiyorum. Hatırlayacak olursanız o otorobot heykelinin yerinde koyulacak dinozoru Twitter'dan bir oylamayla seçmişti. Halkın teveccühünü kazanan dinozorun heykeli koyulmuştu. Onların hepsi kaldırıldı sanırım. Ne yazık ki şimdi oysa onların Bir e, ibret vesikası olarak korunması çok iyi olurdu. Yani vergilerimiz nereye gidiyor? yedi yüz elli milyon eurodan bahsediyoruz. yedi yüz elli milyon dolardan bahsediyoruz. Nelere harcanabileceğine dair öyle bir tartışma da vardı Twitter'da. Ve vazo üç tane örnek verilmiş ve bu vazolardan hangisini tercih ettiği Kütahya halkına sorulmuş. İşte katılımcı demokrasinin işte bu, bu böyle bir anlayışa indirgenmesi, bunun aslında başka bir düzeyde birazcık daha hani bu kadar çiğ bir şekilde değil ama birazcık daha bilimsel, daha e, profesyonel bir şekilde yapılışını Taksim Meydanı'nda, şimdi Kadıköy Meydanı'nda tartışmıştık bunu ziyadesiyle. Yani hop diye üç tane hazır e, elenmiş proje arasından birisini seçmenin ne kadar demokratik, ne kadar katılımcı olduğu konusunda ben hemfikir değilim. Ehvenişer diyenler var. Hani en azından bunu soruyorlar diye. Ben bunun çok da o Einstein'ın merdivenindeki e, mış gibi katılım ya da e, mostralık katılımın bir örneği olabileceğini düşünüyorum. Ama işte link burada. Siz de hoşunuza giden vazoyu tercih edip ankete katılıp Kütahya Belediyesi'nin bu katılımcı karar verme sürecine parçası olabilirsiniz. İşte dedik çılgın e, mega vizyon projeler. Tabii ki bunun en büyüğü ağanın eli tutulmaz Kanal İstanbul. Geçen hafta da gündemimizdeydi. Bu hafta daha derinlemesine hem de olay yerinden bildirmeleri için İstanbul'a bağlanıyoruz ve Mekanda Adalet Derneği'nin Kanal İstanbul'la ilgili değerlendirmelerini dinliyoruz.
Ulaş merhaba. Ee, şu anda Kanal İstanbul proje güzergahında e, yer alan Baklalı Köyü'ndeyiz. Cemre ile birlikte. E, Mekanda Adalet Derneği olarak e, Kanal İstanbul güzergahında kapsamlı bir saha çalışması yürütüyoruz bir süredir. Burayı uzmanlarla beraber e, inceleyerek e, bilgi e, toplamaya, projenin muhatabı olan kişilerin hikayelerini toplamaya çalışıyoruz. Burası en son geçen hafta Ekrem İmamoğlu'na açılan dava ile gündeme gelmişti. İstanbul Boğazı'nda gemilerin, gemi trafiğinin yarattığı tehlikeyi ortadan kaldırmak için tasarlanmış ama yani alternatif olarak tasarlanmış ama ironik bir biçimde etrafına yeni bir şehir ve bir nokta iki milyon yeni nüfus düşünülmüş bir proje.
Biraz projenin alanını tanımlamak gerekirse bulunduğumuz bölge İstanbul'un kuzey ormanlarına sırtını yasladığı bir yer. Ee, içme suyu havzaları, tarım alanları ve İstanbul'dan geriye kalmış son köyler yer alıyor burada. Projenin yaklaşık yüz kırk milyar liraya yapılacağı öngörülüyor. Bu yüz kırk milyar liralık yatırımı düşündüğümüzde İstanbul'un aslında ciddi öncelikli sorunları var. Örneğin afet. Ee, bu Bununla birlikte riskli yapıların sorunları çözülebilir veya ulaşım, sağlık, eğitim alanında donatı eksikliği giderilebilir yine İstanbul'un.
Esasında su yolu olarak lanse edilen bu proje bir emlak projesi, bir gayrimenkul projesi olduğunu söylüyor uzmanlar. Ve bunu da ya Kanal İstanbul projesi bugün iptal edilse yarın arsa, arazi satımları, alımları ile ilgili ciddi sosyopolitik çekişmelerin yaşanacağı da öngörülüyor. Biraz bunun için geriye gidip planlara bakarsak eğer iki bin dokuz yılı İstanbul Çevre Düzeni Planı'nın onaylandığı yıl ve İstanbul'un anayasası olarak kabul edilen bir plan bu. Kuzeyini sırtını yaslaması gerektiği ve doğal eşiklerin bu hatla korunması gerektiğini ve yerleşim kısıtlanması gerektiğini öngören bir plan. Fakat iki bin on bir yılı itibariyle Kanal İstanbul projesi çılgın proje olarak lanse edildikten sonra bir meclis kararı değişikliğiyle plan değişikliğine gidiliyor. Ve haliyle Ç D P artık işlemez hale geliyor. Çok yakın bir tarihte otuz Aralık iki bin on dokuzda İstanbul'un yeni çevre düzeni planına şu an bulunacağımız bölgeye öngörülen Yenişehir projesi işlenmiş durumda. Bu değişiklikler Kanal İstanbul yapılmasa dahi esasında İstanbul'un kuzeyinin yapılaşmasının önünü açıyor.
Burası için bir yeni şehir tahayyülü var fakat burada yaşayan insanlar için büyük bir belirsizlik söz konusu. Sahada yaptığımız çalışmalarda gördüğümüz en temel mesele bir bilgi eksikliği olması. Projenin muhatabı olan insanların projeyle ilgili hiçbir bilgisi yok, bir bilgilendirme yapılmamış vaziyette. Hatta e, Temmuz ayının başında imar planları askıya çıktıktan sonra proje alanında kalıyor muyuz, yaşadığımız yerler için ne öngörülmüş diye bak, kendi aralarında bakmak için bir araya gelmeye çalıştıkları toplantıları bile yapamamışlar. Uzmanlar da e, projeyle ilgili yeterli bilimsel çalışma yapılmadığı görüşünde birleşiyor. E, bu kadar bilgi eksikliğinin e, hissedildiği bir ortamda İ B B çok kilit bir rol üstlenmiş durumda. E, halkı bilgilendirmek için e, yoğun çalışmalar yürütüyorlar. Öncelikle e, ÇED olumlu e, kararına ve iki bin on dokuz e, Aralık tarihli son çevre düzeni planı değişikliğine dava açmış durumdalar. E, Şubat iki bin yirmide Kanal İstanbul'la ilgili bir çalıştay düzenleyerek e, akademisyenleri, bilim insanlarını ve sivil toplum aktörlerini bir araya getirdiler. E, bunun Bu çalıştayın çıktılarını bir web sitesinde herkesin erişebileceği bir şekilde yayınladılar. Kanal İstanbul Çok Disiplinli Bilimsel Değerlendirme isimli bir kitapta derleyip yayınladılar. Aynı zamanda mahallelerde, meydanlarda standlar açarak halkı birebir bilgilendirmek için faaliyetler yürütüyorlar. Bu da tabii yani bu bilgi eksikliğinin bulunduğu ortamda o açığı kapatmak için çok önemli bir rol oynuyor. Biz de Mekanda Adalet Derneği olarak e, bu bilgi üretme ve paylaşma sürecine katkıda bulunmaya çalışıyoruz. E, sözü sana bırakıyorum Ulaş.
Evet, Kanal İstanbul'un gerilimi artıyor. Büyükşehir Belediye Başkanı'na açılan soruşturmadan sonra işte devlet politikası, geçen hafta konuştuk. Bu bir devlet politikası mıdır? Yerel yönetimlerin bu tür merkezi kararlara eleştirme, onlara karşı çıkma hakkı var mıdır bilemiyoruz ama katılımcı demokrasi konusunda, daha doğrusu yerel demokrasi, en temsili demokrasi konusunda bile yiyeceğimiz biraz ekmekler var. Buna yönelik olarak daha önce de size bahsetmiştim. TESEV'in yürüttüğü bir Avrupa Birliği projesi kapsamında model projesi, bir katılım aracı geliştiriliyordu. Stratejik planları, belediyenin icraatlarını izlemek için. Bu kapsamda bir kısa animasyon yayınlandı ve aslında katılım yüz bir ya da yerel demokrasi yüz bir, demokrasi yüz bir diyebileceğimiz işte insan hakları metinlerinde, anayasamızda, belediye kanunlarında, efendim dernekler kanunundaki sivil toplum örgütleriyle belediyelerin, daha doğrusu genel olarak kamu kurumunun ilişkilerini tane tane işte herkesin anlayacağı bir şekilde şematize etmişler. Tavsiye ederim. Gerçekten de çok kullanışlı, çok pedagojik olarak hazırlanmış bir özet başvurulabilir. Hani e, nereden başlayacağız e, diyorsak, bütün o sivil toplum ve yerel yönetim ilişkisi ve geliştirilen proje kapsamında aracın bu, bu minvalde nasıl kullanılabileceğine dair çok anlaşılır bir çalışma. Tabii biz işte katılım yüz birde yerel demokrasinin en temel unsurlarının sorunlarını gidermeye çalışırken başka coğrafyalarda bunun çok daha kapsamlı, çok daha derin örneklerini görüyoruz. Fransa'dan bir örnek. Fransa İklim için Yurttaş Kongresi düzenlemiş. Bu bir buçuk yıllık, daha doğrusu bir yıllık bir süreç ve iklim konusunda vatandaşların ne gibi önlemler alınması, bu iklim krizinin aşılmasına yönelik ne gibi yasal düzenlemeler yapılması hakkında bir kongre. yüz elli yurttaş bu süre boyunca belli aralıklarla toplanıp uzmanların görüşlerini dinleyip kendileri bunları değerlendirmişler. Bu süreç sona ermiş ve yüz kırk dokuz tavsiyede bulunmuş kongre. Bunların üç hariç yüz kırk altı tanesi gündeme alınmış, tartışmaya açılmış resmi kanallardan ve bu on beş milyar euroluk bir bütçe ile en başta şekilleniyor. Yani bu sürecin sonunda on beş milyar euroluk ekstra bu bütçenin iklimle, iklim kriziyle mücadeleye sevk edilmesine, kullanılmasını karar vermiş kongre. Bunun haricinde çevre tahribatının bir suç olarak tanımlanmasını, iklim hedeflerinin anayasal düzeyde e, taahhüt altına alınmasını, bir iki buçuk saatten az trenle veya başka vasıtalarla yapılabilecek yolculuklar için uçak yolculuklarının yasaklanmasını, trendeki K D V'nin azaltılmasını ve kamusal e, restoranlarda e, vejeteryan seçeneğin zorunlu hale gelmesine yönelik bir tavsiyeler silsilesi bunlar. yüz kırk altı tane bu ve benzeri öneriler yapılmış. Bunlar iki bin bir yılında Macron tarafından referanduma götürüleceği de haberde paylaşılıyor. Hep böyle yine illaki e, bisikletten bahsetmek durumundayız. Hep verdiğimiz örnek işte Hollanda'da, işte e, Danimarka'da, oralardaki bisikletin kentsel hayatta ne kadar yaygın bir şekilde kullanıldığını, buna yönelik olarak ne gibi altyapılar sunulduğunu çok konuştuk. Her hafta konuşuyoruz. Bir video gözüme çarptı ve orada Hollanda'nın aslında her zaman böyle olmadığını, yani olduğum olası böyle bisiklet dostu, bisikletçilerin hayatını, seyahatlerini kolaylaştıran bir ülke olmadığını en başından itibaren alıyor. Yani biz şimdi bir bakıp da ya bu trafik içinde olmaz, nasıl bisikleti buna yol verelim, buna yer verelim deme sorusunun cevabı aslında bu Hollanda'daki bisiklet hikayesinin de çok güzel özetleniyor. Yani hiçbir şey için geç kalmadığımızı, bir şekilde bu, bu gidişatı, kentsel ulaşım imkanlarını değiştirebileceğimize dair çok somut bir hikaye anlatıyor. Çünkü İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra çok hızlı gelişen, çok e, refah düzeyi hızla artan Hollanda'da araç kullanımı da buna paralel olarak artıyor. E, ve e, bu araçların artışına yönelik olarak bütün çevre yollar yapılmış, binalar yıkılmış, yollar genişletilmiş ve her şey araçlar için düzenlenmiş aslında. Onların e, rahatça seyahat edebilmesi için düşünülmüş. Çok tanıdık bir hikaye bizim için de. Yani biz biz hepimiz misafiriz aslında araçların yanında Türkiye şartlarında. Fakat ondan sonra bu araç trafiğinin yol açtığı trafik kazaları ve bu trafik kazalarında özellikle çocukların hayatını kaybetmesi çok ciddi bir kamuoyu tepkisi almaya başlamış. Çocukların hayatı için buna engel olunmasına yönelik bir kamuoyu baskısı bin dokuz yüz yetmiş üçten itibaren başlayan petrol kriziyle birleşince bundan geri adım atılmaya ve artık araç egemenliğine son verilmesine karar verilmiş. İşte belli günlerde trafiğe kapatılması, bisiklet yollarının arttırılması, genişletilmesi, bisikletin lehine bir takım düzenlemeler yapılması gibi politika değişikliğiyle işte şu anda en bisiklet dostu şehirler arasında Hollanda kentleri yer alıyor. Dolayısıyla demek ki Hollanda'da da her zaman böyle değildi. Her zaman e, bisikletler e, hayatın, yaşamın, kentsel ulaşımın merkezinde değildi. E, bizim de böyle bir değişiklik yapmamız için o kadar sayıda çocuğun kazalarla kaybına şahit olmamıza ya da çok büyük krizlere ihtiyacımız olmasa keşke ve bu Covid belki de bize bunu gösteriyor ya da içinden geçmekte olduğumuz ve gitgide daha da vahimleşen ekonomik kriz buna vesile olabilir. Çok daha az dışa bağımlı politikalar özellikle fosil yakıtlara daha az bağımlı hale gelip ekonomik olarak da, ekolojik olarak da, toplumsal olarak da daha huzurlu kentlerde yaşayabiliriz. Aslında bu mesela bizim çok yıllar önce keşfettiğimiz, hani kentlerle birlikte keşfettiğimiz, kentleşmeyle birlikte baş, e, keşfettiğimiz dolmuş, dolmuş mefhumunun şimdi bir takım batılı ülkelerin de gündemine geldiğini görüyoruz. Tabii ki buradaki dolmuştan kastedilen e, bizdeki gibi belli durakları olan, işte kendi içindeki bir örgütlenmesi, bir e, bir iktidar odağı olan bir e, dolmuşçuluk değil. E, e, hali hazırdaki kamusal ulaşım sisteminin dolmuş mantığına yaklaştırılması. Bu şu demek, yani rotaların ve e, saatlerin esnekleştirilmesinden bahsediyoruz. İşte her saat başı şuradan şuraya gidecek otobüsler yerine talebe göre, işte o, o sıradaki gelişmelere göre, ihtiyaçlara göre şekillenebilen esnek ulaşım, e, toplu ulaşım yöntemleri geliştiriliyor. Bunların biri Kanada'da mesela, özellikle kırsal alanlarda çok daha az sayıda insana hizmet eden alanlarda bu denenmeye başlamış ve kırsal alanlarda bunun denemeleri çok daha etkili, çok daha ekonomik bir çözüm olduğunu göstermiş. Yani bomboş giden otobüsler yerine oradaki taleplere göre şekillenebilen e, esnek yapılar. Bunu da aslında yeni bilişim teknolojileri çok daha kolaylaştırıyor, mümkün kılıyor. Bunlardan biri Via diye bir aplikasyondan çok sık bahsediliyor bu tartışmalarda. Bu, e, bu aplikasyon sayesinde siz tercihleri, hizmet taleplerini kontrol edebiliyorsunuz. Bunların yönetimini kolaylaştırabiliyorsunuz ya da bu sistemi, o akışı rahatlıkla şekillendirebiliyorsunuz. Yani bizdeki gibi işte belli bir sayıda e, müşteri olduğunda kalkan dolmuşlar gibi belli bir sayıda talep olduğunda e, sefer yapan, güzergahını belirleyen şeylerden bahsedebiliriz. Bunlardan bir örneği İngiltere'den bir video paylaşacağım size. Orada kendisi bu sistemi, o İngiltere'de hayata geçirilmiş sistemi nasıl tecrübe ettiğini anlatıyor. İngiltere'de e, aplikasyon üzerinden bir otobüse biniyor ve otobüsten inip e, çevreyi dolaşıyor. Başka bir e, otobüse biniyor. Dolayısıyla aslında e, sizin talebinize göre seferin saati ve güzergahı değişebiliyor. Bu aplikasyon o işleyişin esnekleşmesinde çok büyük katkı yaratıyor gibi. Özellikle bu toplu taşımanın kısıtlanma, hem çekincelerimizin olduğu hem de bir takım sınırlamalar olduğu bir dönemde bu tür aplikasyonların kamusal kentsel ulaşım için çok önemli bir katma değer katacağını, çok kolaylaştıracağını, verimin arttıracağını düşünüyorum. Öyle olursa işte bu sayede biz de aslında o güzel günler geldiğinde otobüse atlayıp İngiltere'deki gibi dolmuşa bir otobüse atlayıp hiç bilmediğimiz yerlere gidip oraları Gezebiliriz. E, bu sayede illa da e, o otobüslere bağımlı kalmak yerine otobüslerin e, bizim taleplerimize göre şekillendiği e, bir yapı kurulabilir. Böyle otobüse atlayıp alıp başımızı gitmek derken bu programın sonunda bir kitapla bitirmek istiyorum. Fernando Pessoa'nın Lizbon, Her Turistin Görmesi Gerekenler kitabı sevgili Hakan Hatay çevirisiyle Türkçe'ye kazandırılmış. Müthiş keyifli bir kitap. Yani hem Pessoa'ya çok temel bir giriş yapıyor. Onun o e, e, hikayesini nasıl farklı karakterlerle, e, farklı karakterde yazarlık, e, yazarlar ortaya koyduğunu. Ama en önemlisi, ben Lizbon'a gitmedim ama Lizbon'u gitmiş kadar olan heykel heykel, köşe köşe, bina bina anlattığı bir kitap. Keşke bizim de e, kentlerimize dair böyle e, gündelik yaşamın, e, yapılı çevrenin e, olduğu kitaplar olsa. Ellerine sağlık diyoruz e, Hakan'a. Biz de onunla birlikte yakın zamanda e, Pessoa okumalarına başlayacağız. Bu haftalık bu kadar. E, hepinize ilginiz, sabrınız ve desteğiniz için teşekkür ederim. Bana iletmek istediğiniz düşünce, görüş, öneri, eleştirilerinizi Twitter'daki U L S B Y'den, Instagram'daki kent alt tire rasathanesinden ya da ulas et kültürhane nokta org'dan iletebilirsiniz. Bu ve benzeri kültürhane çalışmalarına destek vermek isterseniz hemen aşağıdaki YouTube katıl butonu üzerinden topluluğumuza üye olabilir veya yukarıdaki Patreon linki üzerinden patronumuz olabilirsiniz. Hepinize iyi haftalar diliyorum. Hoşça kalın.